Sektör hızla büyüyor. Güzellik ve bakım sektörü.
Hı hı.
İnsanların da bu kadar bakıma ve güzelliğe emek ve zaman ve para harcayarak anlam arayışlarını nasıl yorumluyorsun?
Güzellik ve bakım her zaman vardı. 90'ları 2000'leri yaşadık. Annemizden, komşumuzdan, etrafımızdan görüyorduk. Herkes tabii ki olduğunun iyisi görünmeye çalışıyordu ama sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla beraber yan komşumuzun dışında dünyanın her yerindeki insanları görmeye başladık.
Hı hı.
Direkt yüzleriyle, ev yaşantılarıyla, sosyal yaşantılarıyla. Bununla beraber kıyaslar başladı. O böyleyse ben niye böyle değilim? Onun dudağı böyle, bende de olabilir mi? İşte bu selfiler, selfilerden sonra o çıkan filtreler. Yani başta çok tatlı oldu ama sonra gittikçe biraz psikolojiyi negatif yönlendirmeye başladı. Açıkçası özgüveni özellikle düşük kişilerde o filtrelerdeki kişi kendiymiş gibi benimsediği, normal şekilde sokağa çıktığında o halini reddettiği bir duruma gelmeye başladı. Daha iyisi, daha iyisi derken sosyal medyada her bir postun daha güzelini paylaşma isteğiyle beraber aslında benim çok sevmediğim ve bence artık vazgeçmeye başladığımız bir noktaya evrildi. Kendine alkış toplama, beğeni alma isteğini insanların doyurdu ama diğer taraftan insanlarla yüz yüze geldiğinde de ya o fotoğraftaki bu muymuş? Ondan sonra kliniklerin kapıları çalınmaya başladı. O filtredeki kendi fotoğrafını gösterip işte bu olmak istiyorumlar başladı.